Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki gönüldaşlarım merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize saygılarımı sunuyorum. Dün akşamüstü yaklaşık 1,5 yıl aradan sonra yeni bir yazımı yayınladım, din içerikli. Bir soru gelmişti Emre Bey'den. Diyordu ki, İmran, Hazreti Musa ve Harun'un babası. Ama Kur'an-ı Kerim'de 1800 yıl sonra yaşamış olan Hazreti Meryem'in de babası olduğu yazıyor. Ya bu nasıl oluyor? Ben bu soruya cevap verdim. Kanıtlarımı ortaya koydum. Ne demek olduğunu anlattım. Ayrıntıları Yahşem ve Yahser oğulları İmranlar adlı makalemden okuyabilirsiniz. Bu yazımın yorum bölümüne bir başka soru geldi. Gerçi konuyla alakası yoktu ama Meryem adı geçtiği için herhalde oradan aklına geldi. O soru da şu.
Sormaz ki bilsin, sorsa bilir. Bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Hazreti Meryem erkeksiz, spermsiz nasıl Hazreti İsa'yı doğurdu? Acaba günümüzdeki tüp bebek yöntemi gibi bir yöntem mi kullanıldı? Soru bu.
Sormaz ki bilsin, sorsa bilir. Bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Hazreti İsa'nın babasız doğmadığı, Hazreti Meryem'in bir marangoz kocası olduğu şeklinde rivayetler vardır. Fakat bunlar gerçeği pek yansıtmamaktadır. Kur'an ayetinden Hazreti Meryem'in babasız çocuğu doğurduğu anlaşılıyor. Allah Hazreti Meryem'e çocuğu müjdelediğinde Hazreti Meryem şaşırıyor. Yani ben kötü kadın, bir kahpe değilim. Çocuğum nasıl olacak? Şaşırdığına göre demek ki kocası yok. Kocası olsa şaşırmaz. Yani buralardan Meryem'in babasız çocuk doğurduğu anlaşılıyor. Peki bu nasıl oluyor? İşte şöyle oluyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Meryem'i anlatırken bir yerde şu ifadeyi kullanıyor. Allah Meryem'i bir bitki gibi yetiştirdi. Şimdi bitki gibi yetiştirdi. Doğada bu tür doğumlar oluyor. Mesela hangisindeydi? Cevizde miydi? Fındıkta mıydı? Ya da ikisinden birden mi? Evet, ikisinden birden. Ceviz ve bitki bu şekilde ürüyor. Solucanlar da böyle ürüyor. Yani bir solucanın üremesi için erkeğe ihtiyacı yok. Doğada bu sık rastlanan bir durum ama insanlık tarihinde Meryem'den başka böyle bir olaya tanık olmadık. Peki bu nasıl oldu?
Şimdi bir bitki gibi yetiştirdik diyor Hazreti Meryem'i. Bitki konusunda Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayette rüzgardan bahsediliyor ve rüzgarlar için şöyle deniyor. Biz rüzgarları dölleyici olarak kullanıyoruz. Şimdi rüzgar nasıl dölleyici vazifesi görüyor? Rüzgarın sesi nasıl çıkıyor ya? Böyle bir ses. Şurada bir çiçek var değerli izleyenler. Şurada da bir bitki var. Bir başka çiçek var. Rüzgar bu ikisini nasıl döllüyor? Buradan buradan esiyor. Eserken o çiçeğin tozlarını alıyor. Onun bilimsel adı neydi? Polen. Polenleri alıyor. Esmeye devam ediyor. Diğer bitkinin olduğu yere geldiği vakit o polenleri bırakıyor. İşte rüzgar bu şekilde iki bitki arasında dölleme yapıyor. Bunun polenlerini alıp diğer bitkiye bırakıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'deki rüzgarları dölleyici kıldık, dölleyici olarak kullanıyoruz anlamı bu. Peki bitkilerin bu şekilde döllenmesiyle, rüzgarla Hazreti Meryem'in çocuğu doğurmasının alakası nedir? Şudur. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem ile ilgili bir ayette zamir dişi zamiri. Enteresandır, başka bir ayetinde ise erkek zamiri. Yani Enbiya 91'e göre Meryem dişi, Tahrim 12'ye göre erkek. Çünkü zamirler öyle. Biri dişi, biri erkek zamiri. Şimdi Hazreti Meryem vücut olarak, dış görünüş olarak kadın. Yani vajinası var, penisi yok. Kadın. Hani çift cinsiyetli gibi düşünmek doğru mu bilmiyorum. Yani çift cinsiyetli olsa hem vajina hem penis olması lazım dışarıda. Bu öyle değil. Bildiğimiz kadın dışından bakılınca. Ama Kur'an-ı Kerim hem erkek hem dişi zamiri kullandığına göre bu tesadüf olamaz. Bunun açıklaması şu. Dışarıdan Meryem kadın görünse de iç organlarında hem erkeklik hem dişilik var. Yani Meryem'in vücudu hem sperm hem yumurta üretiyor. İkisine birden sahip. Yanlış hatırlıyor olabilirim fakat 1 milyar insanda bir mi, 3 milyar insanda bir mi bu şekilde bir beden olabiliyormuş. Tıp bunu bu şekilde söylüyor. Peki böyle bile olsa döllenme nasıl gerçekleşiyor? Ayet ne diyor? İşte ruhumuzdan üflendi.
Bir üfürme söz konusu değerli izleyenler. Yani oradaki üfüren büyük ihtimalle Cebrail geliyor Meryem'e ve üfürüyor. Üfürünce ne oluyor? Meryem'in içindeki sperm, hani az önce dedim ya, rüzgar buradan esiyor, polenleri alıyor, diğer çiçeğe bırakıyor, dölleme gerçekleşiyor. İşte Cebrail'in üfürmesi de Meryem'in içinde rüzgar etkisi yapıyor. Buradaki spermi alıyor o rüzgar, gidiyor yumurtayla birleştiriyor ve Meryem bu şekilde doğuruyor. Ha şimdi siz Meryem'in nasıl bu çocuğu doğurduğunu öğrendiniz. Bitki gibi yetiştirildiği, vücudunun içinde hem sperm hem yumurta üreten bir sistem vardı. 1 milyar veya 3 milyar insanla bir böyle bir vücut yapısı olabiliyordu. Spermi hareket ettirip yumurtayla birleştirmesini işte rüzgarların dölleme sistemiyle bağlantılı anlattım. Rüzgar üfürüyor, işte Cebrail üfürüyor. Polenlerin hareket edip döllenmesi gibi burada da sperm hareket edip yumurtayla birleşiyor. Şimdi bu bilgiyi öğrendiniz. Bu videoyu izleyenlerin tamamı da öğrenecek. Ama size şunu söylemek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'deki bu tip ayetleri bu şekilde gündeminize almayın. Yani şunu siz bilseniz de bir işinize yaramaz, bilmeseniz de. Bu bilim adamlarının işidir. Yani sıradan Müslümanların işi değildir. Çünkü sizin işiniz bunun hikmetini merak etmektir. Ya Allah niçin böyle bir şey gerek gördü? Sistemi böyle kurmuş. Erkek ve dişi olacak, sperm ve yumurta birleşecek, çocuk dünyaya gelecek, evlatları olacak. Böyle bir sistem kurmuşken niçin bir de böyle bir örnek insanın önüne koyuyor Meryem'i? Bunu sormanız lazım. Çünkü işinize yarayacak olan budur. Bunun sebebini bu size öğrettiğimi insanlık tarihinden önüne koyan, öğreten Bayraktar Bayraklı'dır. Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı. Onun 21 ciltlik böyle yeni bir anlayışın ışığında Kur'an tefsiri diye kitabı var. 21 cilt. Bunları öğretiyor Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı. Sonra bir şey daha söylüyor. O da şu, sizin asıl işinize yarayacak olan. İsrailoğullarında kadın köle kabul ediliyordu. Erkeksiz üremenin olamayacağını, erkeksiz dünyanın yürüyemeyeceğini iddia eden zalim erkek anlayışına siz mi böyle söylüyorsunuz? İşte size babasız bir çocuk hem de peygamber denerek kadın haklarında köklü bir devrim yapılmıştır.
İşte ayet Hazreti Meryem'i bazı özellikleri ile dünya kadınlarına örnek göstermektedir. Allah'ın böyle bir şey yapmasının sebebi erkek egemen topluma bir mesajdır. Kadınları böyle köle gibi görmeyin, kendinizi bir şey zannetmeyin. Eğer ki ben isteseydim bu şekilde de insan neslini sürdüren bir sistem kurabilirdim. Verilen mesaj budur. İnsanlığın yürümesi sadece erkek olan bir şey değildir. Onun için siz kadınları böyle küçümseyemez, köle gibi göremezsiniz. Allah düzeni böyle kurmuş. Erkek ve dişi aynı anda muteberdir. İnsanoğlunun neslinin devamında aynı paya sahiptir. Böyle bir devrim. Erkeklerin o iddialarını alıp suratlarına çarpan bir devrim, kadın haklarında bir devrim. Meryem'i bir bitki gibi yetiştirdik. Rüzgarları dölleyiciler kıldık. Ruhumuzdan üflendi. Evet, işte bu ayetlerin tefsiri bu şekilde değerli izleyenler. Hazreti Meryem'in babasız çocuk doğurmasının bilimsel açıklamasını bu videomda da öğrenmiş oldunuz. Eğer ki bu çalışmalarımı beğeniyorsanız benim çalışmalarıma destek olabilirsiniz. Benim önümüzdeki haftalarda Kur'an'da peygamberlere ve zenginlere ortak suçlama adlı bir kitabım yayınlanacak. İsterseniz onun yayın masrafına, baskı masrafına doğrudan destek olabilirsiniz. Veyahut da benim daha önce yayınlanmış 16 kitabımı alarak veya ilgi alanınıza girenleri seçerek gene destek olabilirsiniz.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
İzlediniz, teşekkür ediyorum. Hazreti Meryem'i bu şekilde bilimsel verilerle anmış olduk. Kendisine selam olsun.
Cebrail geliyor Meryem'e ve üfürüyor. Üfürünce ne oluyor? Meryem'in içindeki sperm, hani az önce dedim ya, rüzgar buradan esiyor, polenleri alıyor, diğer çiçeğe bırakıyor, dölleme gerçekleşiyor. İşte Cebrail'in üfürmesi de Meryem'in içinde rüzgar etkisi yapıyor. Buradaki spermi alıyor o rüzgar, gidiyor yumurtayla birleştiriyor ve Meryem bu şekilde doğuruyor.